Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün altı Ağustos iki bin yirmi iki Cumartesi. Bu videoyu öğleden sonra çekiyorum. Ve videoma Hollanda ile Türkiye'nin üniversite eğitimi konusundaki kısacık bir karşılaştırmasını yapmak istedim. on sekiz milyon nüfus, otuz üniversitesi var. Türkiye'de yüz doksan dört üniversite var ve seksen dört milyon yurttaşımız yaşıyor. Ancak Hollanda'nın otuz üniversitesinin on biri dünyadaki ilk iki yüz üniversite arasında. Türkiye'nin yüz doksan dört üniversitesinden hiçbirisi ilk beş yüze bile giremiyor. Bir zamanlar Boğaziçi Üniversitesi, Orta Doğu Üniversitesi gibi üniversitelerimiz ilk beş yüz üniversite arasına en azından giriyorlardı. Sağ olsun Erdoğan Cumhurbaşkanı olduktan <laughs> sonra o bile artık hayal oldu. Biliyorsunuz Erdoğan Cumhurbaşkanı oluncaya kadar Türkiye gelişmiş yirmi ekonomi içinde ya da büyük yirmi ekonomi içinde on yedinci sıradaydı. Şimdi yirmi ikinci sıraya düştük. O kadar çok başarılıyız yani. Sonra da deniyor ki e, Türkiye'de neden mucit yok? Hollanda on sekiz milyonluk Hollanda, Konya Karaman toplamı kadar toprağa sahip Hollanda, yılda yüz seksen milyar dolarlık gıda ihracatı yaparken Türkiye'nin yıllık gıda üretimi, yani gayri safi milli hasıla içindeki gıda üretimi sadece neden elli milyar dolar? Tabii biz elli milyar dolarlık gıda üretimi yapıyoruz. Hepsini ihraç etmiyoruz elbette. Ama bütün üretimimiz elli milyar dolar. Hollanda hem kendine yetecek kadar gıda üretimi yapıyor, hem de yüz seksen milyar dolarlık gıda ihracatı yapıyor. Hadi canım dediğinizi duyar gibiyim, haklısınız. Tabii ki o kadar çok gıda üretmiyor ama o kadar çok gıda işliyor. Dünyanın en büyük gıda ihraç limanlarından biri Rotterdam'da. Sevgilimle gitmiş görmüştük. Gerçekten olağanüstü bir yer. Bizde ihraç limanı mı? Mersin. <laughs> Mersin neyiyle ünlü? Pudra şekeriyle ünlü. Hayır, Mersin değil, Mersin limanı. Ya canlarım, bunları ülkemi küçümsemek için söylemiyorum. Bunları insanlarımı küçümsemek için de söylemiyorum. Ama bunları Türk siyaset hayatını oluşturan kasabalı, vasıfsız, vasat altı politikacıları eleştirmek amacıyla söylüyorum. Bizde açılan üniversiteler eğitim yuvası falan değil. Bizde açılan üniversiteler şehirler arası gelir transferi. Türkiye'deki üniversitelerin amacı mucit yetiştirmek, uluslararası çapta gençler yetiştirmek falan değil. Zaten uluslararası çapta yetişecek olan çocuklarımız da, gençlerimiz de Türkiye'deki baskıdan, zulümden, sefaletten kaçıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da İngiltere'nin ya da Almanya'nın, Fransa'nın dünya çapındaki üniversitelerine gidiyor ya da Hollanda'nın dünya çapındaki üniversitelerine gidiyor. Orada eğitim görüyorlar. Sonra da tabii ki ülkemize dönmüyorlar. Evet, sevimsiz bir giriş oldu videoya. Haklısınız. Ama ne yapabilirim ki canlarım? Şimdi bu ülkede ekonomik kriz olmadığını savunan, hatta daha da öte dünyanın en rahat, en huzurlu, en mutlu, en hızlı büyüyen ekonomilerinden biri olduğumuzu iddia eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir görüntüsünü paylaşacağım sizlerle. Lütfen önce görüntüyü izleyelim.
Bunlara göre dolar on lira olacak. Enflasyon yüzde otuzu aşacak. Bankalarımız tökezleyecek. Hazinemiz iflas edecekti. Ne oldu? Bunların hiçbiri oldu mu?
Canlarım, devlet adamları öngörüleri yüksek olmalı. Bir ülke elbette ki kurumlarının tahminleriyle, istatistik kurumu gibi kurumların tahminleriyle, kamuoyu araştırmalarıyla, elbette iş insanlarının tahminleriyle, programlar, planlar ve bir ülkenin devletinin planlama teşkilatı olur. Bizim vardı, artık yok. Erdoğan geldi, bunların hepsini attı gitti. Ama madem attın, madem planlama teşkilatlarını kaldırdın, o zaman kendin ya da ekibin doğru öngörülerde bulunacaksın. Ya da öngörülerinde yanılmayan ama sana muhalif de olabilecek aydın bilim insanlarının, akademisyenlerin, konunun uzmanlarının görüşlerine değer vereceksin. İşlerinde benim de olduğum pek çok iktisatçı, ülke ekonomisinin iyi yönetilmediğini, aksine çok kötü yönetildiğini, Türk lirasının değer kaybederek kısa bir süreçte on liranın üzerine çıkacağını söyledik. Ekonomik krizin geleceğini iddia ettik. Enflasyonun ikili haneleri ve hatta giderek yüzde otuzu aşacağını anlattık. Dilimiz döndüğünce.
ERDOĞAN beni ve benim gibi pek çok yorumcuyu biliyorsunuz ERDOĞAN şikayet etmedi. Belki de CİMER aracılığıyla savcılığa şikayet etti. Halkın moralini bozduğumuzu iddia etti. Yalan yanlış ifadelerle, yalan yanlış tahminlerde bulunarak moralleri bozduğumuzu ileri sürdü. Yargılandık. Ben birkaç tanesinden mahkum oldum. Birkaçından şimdilik beraat ettim. Halen süren mahkemelerim var, davalarımız var. Ama haklı çıktık. Bakın biz ülkemizin ve milletimizin geleceği için ülkemizi yöneten Erdoğan'ı uyarırken ERDOĞAN bizimle alay etti. Bizimle kafa buldu. Evet, bizi aşağıladı, hakir gördü bizi. Peki şimdi ne oldu? Biz haklı çıktık, ERDOĞAN yanıldı. Bir dolar bırakın on lirayı neredeyse on sekiz liraya yaklaştı. ERDOĞAN bunu konuştuğunda yıl iki bin yirmi bile değildi. Yani sadece iki sene önce bunları söyledi ERDOĞAN. Enflasyon yüzde seksen. Tabii ki TÜİK'in enflasyonu yüzde seksen. ENAG'ın enflasyonu neredeyse yüzde yüz altmışa yakın. Çılgınca kötü bir ekonomi. Ama ülkenin cumhurbaşkanı bizleri değil, ya yanındaki yalakaları dinliyor ya da kimseyi dinlemiyor. Kendi kafasından bir şeyler söylüyor. Tabii ki tutmuyor canlarım. Yine Erdoğan'dan bir başka video. Hadi lütfen onu da bir izleyelim.
Eğer sekiz yıl öncesi asgari ücretle aldığın yumurtadan, aldığın sütten, aldığın peynirden, aldığın ekmekten bugün daha az alıyorsan bize oy verme.
<laughs> Bana oy vermeyin diyor ya da bize oy vermeyin diyor. Niçin? Asgari ücretle eğer diyor sekiz sene öncesine göre daha az et, süt, peynir gibi gıda ürünlerini sayıyor alıyorsanız haklısınız, bize oy vermeyin diyor. E demek ki bugün bu ülkenin yurttaşları ilk yapılacak seçimde Erdoğan'a oy vermemeye adeta mecburlar. Neden mecburlar? Ya oy dediğiniz şey insanın namusu ya. Evet, namusu. Bir insan namusuna nasıl sahip çıkıyor, namusunu nasıl koruyor ise oyunu da aynı namusunu koruduğu gibi o hassasiyet içinde korumalı. Ona göre kullanmalı. Ya açık açık ülkenin cumhurbaşkanı eğer diyor bugünkü hayat kaliteniz, yaşam kaliteniz, satın alma gücünüz sekiz sene öncesine göre daha kötüyse bana oy vermeyin diyor ya. Ya bugün Erdoğan'ın bu cümleyi kurduğundan daha müreffeh yaşayan kaç kişi var Türkiye'de?
Belki çok az sayıda zengin o günlere nazaran daha müreffeh yaşıyor. Başka? Başka yok. Halk sefil. Şimdi bakın ben sefil dedim diye bir ara biliyorsunuz yargılandım, mahkum oldum. E mahkum oldum. Yargıtay'da bakalım ne sonuç gelecek bilmiyoruz. Daha doğrusu istinafta oradan da büyük ihtimalle yine onay gelecektir. Öyle söylüyorlar. Gelirse de gelsin ama bir kez daha söylüyorum. Halk sefil vaziyette. Ben buradaki sefil anlamı kelimesini hakaret anlamıyla söylemiyorum ki. Eğer sefil kelimesi hakaretse Victor Hugo bütün Fransızlara hakaret etmiş demektir. Elbette ben sefili durum tespiti amacıyla söylüyorum canlarım. Ve diyorum ki seçmenler Erdoğan'ın bu konuşmasını mutlaka dinlemeli. Birileri Erdoğan'a bu konuşmayı, Erdoğan'ın bu konuşmasını seçmenlere mutlak surette dinletmeli. Dinletmeli ki ona göre seçmenler de tercihlerini kullansınlar, namuslarını korusunlar ya da korumasınlar. Ondan sonra onları bilecekleri iş. Tabii ki namus da onların <laughs> namus yani. Bana ne der geçerim ben. Değil mi canlarım benim? Neyse işte bu ülkede ya da bu siyasetçilerin yönettiği ülkede hazine Temmuz ayında doksan üç milyar liraya yakın nakit açığı verdi. Hazinenin nakit açığını vermesi ne demek? Bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Ben bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Bir ülke, ülkede nakit açığı demek, merkezi bütçenin nakit gelirleriyle, ki buna özelleştirme gelirleri de dahildir, nakit gelirleriyle, nakit topladığı vergilerle, harçlarla, haraçlarla falan neyle, hepsinde beraber nakit gelirleriyle nakit harcamaları, ödemeleri arasındaki farktır. Demek ki bizim merkezi bütçemiz Haziran-Temmuz ayında doksan üç milyar lira gelmeyen paradan ödeme yapmış. E canım, gelmeyen paradan nasıl ödeme yapılır? <laughs> Ya para yaratılır, ya para basılır, ya da devlet borçlanır. Hangisinin yapıldığını önümüzdeki günlerde çok daha net olarak göreceğiz. Ama ben devletin doksan sekiz milyar lira borçlandığını zannetmiyorum. doksan sekiz milyar lira borçlansaydı devlete hiç kimse gösterge faizinden para vermezdi hazineye. O halde hep para bastılar. Evet. Ya da Merkez Bankası para yarattı. Yarattığı parayı hazineye borç olarak verdi. Öyle görünüyor yani. Canlarım şimdi de bir İbrahim Kalın videosu. Lütfen.
Türkiye'nin en acı durumlarından biridir bu. Türkiye bürokrasisinin, Türkiye Bakanlar Kurulu'nun ne kadar hazin bir durumda olduğunun göstergesidir bu, bu tarz konuşmalar. Bakanlar zaten hep böyle konuşuyor. İbrahim Kalın pek böyle konuşmazdı. Ama o da bakın neler söyledi.
Bu vesileyle bir sıcak gelişme olması itibariyle Zeytinburnu Balıklı Rum Hastanesi'nde meydana gelen yangınla ilgili de bir güncelleme yapmak istiyorum. <clears throat> Bu sabah sebebi henüz tespit edilemeyen bir nedenden dolayı bu tarihi hastanede bir yangın meydana geldi. Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla olaya derhal müdahale edildi. İçişleri Bakanlığımız, İstanbul Valiliğimiz, itfaiye ekiplerimiz yangını kontrol altına aldılar. Şu anda soğutma çalışmaları devam ediyor.
<laughs> Ya Cumhurbaşkanı talimat vermese ne bakanlar çalışacak ne bürokratlar. Herkes yan gelip yatacak. Cumhurbaşkanı hadi çalışın deyince çalışıyorlar. Yoksa talimat vermese hastane yanacak, yollar yanacak, köprüler yanacak, ormanlar zaten yanıyor. Belli ki ormanlar yanarken Cumhurbaşkanı talimat vermeyi unutuyor ya da o sırada uyuyor herhalde. Ya canlarım ya. Çok üzülüyorum. Evet bazen bana kızıyorsunuz. Ya dede sen de Erdoğan'ı savunuyorsun. Ya inanın Erdoğan'ı savunmuyorum. Niye Erdoğan'ı savunayım? Ama şunu da lütfen artık kabul edelim. Bu ülkenin şu halde bulunmasının tek sorumlusu Erdoğan değil. Eğer Erdoğan'ın yanındaki bürokratları, bakanları dürüst olsalar, Erdoğan'a dürüstçe ve cesaretle, cesaretle değil aslında canım, yasal haklarını kullanarak doğruları söyleseler, onu uyarsalar, Erdoğan bu yaptığı hataları yapmaz, yapamaz. Ya düşünebiliyor musunuz? Bütün devletin bütün bürokrasisi, generalleri dahil, emniyet görevlilerinin en üst düzeyde olanları dahil, maliye bürokratları, Merkez Bankası bürokratları, bütün üst düzey bürokratları. Cumhurbaşkanı deseler ki Sayın Cumhurbaşkanı siz ne yapıyorsunuz? Biz bu devleti sizden daha iyi tanıyoruz. Biz her konunun uzmanları olarak geldik bu, bu noktalara kadar. Lütfen bu yanlışları yapmayınız deseler, birlikte istifa etseler. Ya dede bunu nasıl yaparlar? Ya o kadar kolay yaparlar ki. Evvelden çok zordu bu. Birbirlerine gidip gelmeleri takip edilirdi. Evet. E, eski MİT takip ederdi. Şimdi öyle bir şey yok ki. Şimdi sosyal medyaya gerek yok. Dijital ulaşım ortamları var. D M'ler var, WhatsApp'lar var. İnsanlar birbirleriyle kolayca, kolayca fikir birliği yapabilirler.
Ama bunu yapabilmek için ahlaklı olmak lazım. Edepli olmak lazım. Devletin ve halkın geleceğini düşünecek kadar sorumluluk sahibi olmak lazım. Ya Türkiye'nin sorunu tek başına ERDOĞAN değil. ERDOĞAN ve kadroları. Erdoğan'ın kadroları salt, e, sadakatlerini de, devlete olan bağlılıklarını da, halka olan bağlılıklarını da, her şeylerini adeta tek bir kişiye satmışlar demek istemiyorum. Çünkü o kadar para verilemez. Ama bir şeyler olmuş. Nasıl olmuş bilmiyorum. Bilebilsem onu da sizlerle paylaşacağım canlarım. Evet. Şimdilik bu kadar. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim ve lütfen enseyi karartmayın. Lütfen, çünkü her şey çok güzel olacak.